Yiyor.
Bu sizin için büyük.
Yakat. Yiyor.
Bayağı beşki.
<laughs> Arkadaşlar bitirince başlatacağız. Ve Gaye bana soruyor.
Bitti.
Sor bakalım.
Benim en sevdiğim meyve hangisidir?
Karpuz.
Hayır canım.
Böyle kabuğunu ben benim için soymuştum arkadaşlar. Yiyorum. Çok ekşi arkadaşlar. İnanılmaz ekşiydim. Yani üstüne ekşi yemedim.
Çok güzel, arkada da yiyebilirsiniz. Kim yedi bunun fare gibi?
Ben yemedim.
Hadi.
Sor. Ay ben soruyorum. Soruyorum.
Sor canım. Sor.
Benim en sevdiğim oyun.
Senin en sevdiğin oyun? PUBG. Bir dakika dur. PUBG değil.
Derem. Za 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 hayır hayır.
Hayır.
Yiyorsan.
Düşünüyordum.
Hayır yiyorsun, PUBG dedin. PUBG dedin, kusura bakma, yiyorsun.
Vallahi ben diyordum PUBG mi? Böyle aklımdan geçiyorum ben. Kim lan?
Yiyeceğim, bana ne? Al zaten limonu seviyorsun.
Hayır.
Ye.
Sonra. Yoksa yemem.
Çok fazla yiyince arkadaşlar mideyi yakıyor. Biz her gün yediğimiz iş arkadaşlar. Rutin olarak. <laughs> Şimdi Gaye bana soruyor. Ve kendisi buradadır. Elinde bıçak vardır.
Evet canım. Benim en sevdiğim oyun hangisidir?
Yani şey benim oynadığım vardı ya böyle dırıt dırıt tıt tıt tıt. Hani bir kız vardı okula falan gidiyordu, o mu?
Hayır, bilemedin.
Ha Zuba Zuba Zuba.
Bilemedin.
Of sıçtı.
Benim en sevdiğim Roblox.
Roblox demek istiyor arkadaşlar. Yiyeceğim o zaman. Arkadaşlar ben limon bölerken Gaye diyor Roblox değil PUBG diye kamera böyle yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yiyorum. Son bu arada arkadaşlar. Kabuk. Çok ekşi.
Ölürsünüz ha, yemeyin.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenip unutmayın.
Bay bay.